Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir kadayıf tatlısı yapacağım. Bunun için öncelikle iki su bardağı şekerimizi alıyoruz. Üzerine iki buçuk su bardağı suyumuzu koyuyoruz. Şerbetimizi kaynatacağız. Şerbetimiz ılık olacak. Tatlımız çok güzel oluyor. Tepside yapıyorum ben. Dümdüz. Bayram da geliyor. Herkesin bayrama yapabileceği bir tatlı olacak. Şimdi içine bir dilim de limon atıyorum ben. Şekerlenmemesi için. Şöyle biraz kaynıyor. Bir beş dakika kaynadığı zaman yeterli olacaktır. Şimdi çiğ kadayıfımızı önce böyle elimizle güzel tiftiyoruz. Yani parçalıyoruz. üç yüz gram kullandım ben ama beş yüz gram da olabilir. Tepsinizin büyüklüğüne göre de değişir. Şöyle iki yüz gram kadar tereyağım vardı. Onu erittim, içine katıyorum. Sonra böyle güzel hepsini karıştırıyorum. Tereyağım hepsini, e, tellerinin arasına gelsin diye. Sonra böyle yuvarlak bir tepsim vardı. Tepsimi yağladım. İçine kadayıflarımın, yani tel kadayıfımın yarısını koyuyorum. Böyle düzgünce her yerine gelecek şekilde yerleştiriyorum. Tepsimizin boş yeri kalmazsa çok iyi olur. Önce böyle elimle düzeltip yerleştiriyorum. Sonra elimle bastıracağım. Güzel sıkı sıkı olması için. Evet, gördüğünüz gibi böyle elimle ya da bir bardağın tersiyle de bastırabilirsiniz. Bu arada iki su bardağına yakın cevizim var. Onu da iri çekilmiş kıydım. Yani dövdüm ama çok aşırı dövmedim. Un gibi olmasın diye. Böyle elimle güzel bastırdıktan sonra cevizimi güzel her yerine gelecek şekilde yerleştiriyorum. Sonra üzerine geri kalan tel kadayıfımı tekrar döşüyorum. Bu hiç boş yeri kalmazsa iyi olur dediğim gibi. Kalırsa da önemli değil. Böyle düzgünce yaptıktan sonra onu da elimle bir güzel bastıracağım şimdi. Evet, her tarafına geldi. Dediğim gibi beş yüz gram da kullanabilirsiniz. Ben üç yüz gram kullanmıştım.
Güzel bastırın ki iç içine geçsin. Hiç değmedik yeri kalmasın. Sonra fırınımı açtım bu arada yüz seksen dereceye. Kızarana kadar pişiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi kızardı, kıpkırmızı oldu. Çok hafif az da kızartabilirsiniz. Sıcakken bir beş dakika bekledim. Üzerine ılımış olan şerbetimi döküyorum. Zaten anında çekiyor. Hiç de yumuşak olmuyor. Çıtır çıtır oluyor. Kaç gün dursa bile çıtırlığını koruyor. O yüzden gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ben biraz fazla kızarttım. O sizin tercihinize bağlı. Biraz hafif de kızartabilirsiniz. Ama dediğim gibi tadı, lezzeti çok güzel oluyor. Böyle bir, bir saat kadar durdu mu zaten hemen şerbetini çekiyor. Ben üzerini de ceviz ile süsledim. Şöyle kare kare kestim. Sonra ceviz ile süsledim. Evet, gördüğünüz gibi sunumumu da yaptım. İçi cevizli, dışı çıtır çıtır çok güzel bir bayram tatlısı olur bence. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Instagram ve YouTube hesabımdan beni takip ederseniz çok sevinirim. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.